Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Şimdi arkadaşlar penceremizi kapattık komple. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Yani bu halden bu şekle gelmiş oldu. Şimdi penceremizi şu şekilde görünüm sağlayacağız. Açılmış bir pencere kıvamında. Şöyle koyayım, daha net görebilirsiniz. Şu şekilde. İki tarafı da yapacağız. Bunları da boyayacağız. Bunları boyadıktan sonra yapıştıracağız bu şekilde. Diğeri tabii şunun arada açık kalacağı için şöyle duracak. Bu şekilde şöyle kesebilirsiniz bunları. Şuradan ebat aldım ben. Hepsini aynı ebatta kestim. Bunları bu şekilde yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra alt taraftan iç pencere kısmını yapacağız. Onu da birazdan göstereceğim.
Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.